Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber Project Pan'in artık 10. güncellemesindeyiz. Ve farklılık yapmaya karar verdim. Size de Instagram'dan sordum. Bu arada Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Size oradan ufak tefek soruları soruyorum. Hatta ufak tefek denmez, bayağı size oradan soru soruyorum videolar hakkında da. Her zaman yaptığım gibi, yani bu zamana kadar ilerlediğimiz gibi direkt ürünleri sadece göstererek mi devam edeyim dedim. Yoksa farklılık olsun, makyajımı beraber bu ürünlerle tamamlayalım mı dedim ve siz çoğunlukla, yani %84'tü en son baktığımda, makyaj yaparak ürünleri güncellememi istediniz. O yüzden ben sadece ten makyajımı yaptım ve geldim. Renklendirmesini artık Project Pan'deki eklediğim ürünlerle yapacağız. Hızlıca başlayalım. Önceliğim göz makyajı olacak benim. Göz makyajında bu projeye eklediğim iki tane ürünüm vardı. Biri dörtlü far paleti Wet n Wild'ın. Biri de Flormar'ın bu far kalemiydi. İsterseniz farklı farklı da yapabilirim. Yani önce bir bunu süreyim. Üzerine beyazlı böyle pembeli bir kombin olmuş olur. Farımızın ilerlemesi bayağı iyi. Yani bayağı güzel gidiyor bence bunun ilerlemesi. Kahverenginin de ufacık, umarım netlemiştir. Şurada ufacık metal kısmına geldik artık. Far kalemimizin de boyunu ölçüyordum ben, biliyorsunuz ki. Dün gene ölçtüm ve farklarını yazdım. 0,5 milim azalmış. 6,2 santimde şu an kendisi. Yarım santim iyi bir miktar bence. Pudralı bir ürün. Gerçekten mat bir far. O yüzden benim tercihim değildi bu ürünü. Ama almışken kullanmak ve değerlendirmek istediğim için bu projede yer vermiştim zaten, hatırlarsınız. Ucunu ıslatıp sürmek daha kolaymış bu arada. Haberiniz olsun, bak şimdi keşfettim. Artık beyaz ve pembeye geçeceğim. Yani far paletine geçeceğim. Beyaz ama çok beyaz bir renk de değil. Yani sürdükten sonra saydamlaşan bir toz ürün. Bembeyaz, böyle direkt beyaz bir ürün. Far asla değil. Buradaki pembeyi de gene çok seviyorum. Biraz pembesi aşağıda döküldü. Tozutan da bir far bu arada. Pembe ve sarıyı karıştırdım. Şuralara da direkt beyazı alıp yapıştıracağım. Bu da biraz tozutacak. Göz makyajını tamamladıktan sonra bakın beyaz kısmı biraz daha açılmış oldu. Şimdi bile fark etti diyebilirim.
Valla üçünün uyumunu da beğendim ben açıkçası. Fena da bir göz makyajı olmadı. Güzel de gözüküyor. Şu benim sevdiğim en favori göz kalemim Like It'tan. İçinde çok hafif simler olan, ismi Macchiato'ydu bunun. Göz makyajında şimdi bununla eyeliner çekeceğim. Beyaz göz kalemiyle de göz içlerimi renklendirip şöyle direkt beyaz göz kalemi renklendirip geleceğim ve daha sonra kalemlerin boyutlarına bakacağız hep beraber. Göz kalemlerinin hepsini aldım ve azalma boyutlarını hemen şimdi size söylüyorum. Emily'nin ten rengi göz kalemi 1,1 azalmış. Zaten küçücük kaldı, görebiliyorsunuz. Beyaz kullanmazsam bunu kullanıyorum göz içlerine her zaman. Şu kullandığım simli kahve macchiato isimli göz kalemi 9,6 santim olmuş, 0,7 milim azalmış. Mürdüm olan gene hiç kullanmamışım. 11,6 santimde kalmış. Ne yazık ki boyutu böyle. Yani birini kullanırsam birini kullanmıyorum genelde ama bunun da rengini çok beğeniyorum ben. Şöyle. Mürdüm yani bence bu. Koyu bir vişne çürüğü. Koyu kahve. Koyu kahveyi de ben koyu kahve rengi gözlere yakıştırıyorum. 10,4 santim şu anki güncel boyu. 9 milim azalmış. Bu gerçekten siyaha çalan koyu bir kahve. Bu arada numaralarını bilmiyorum. Çünkü Like It numaralarını şey yapıyor. Etiketinin üzerine basıyor ve açtığınız zaman numaraları gidiyor. Şuradaki kodları da renkleri değil bunların. Like It tüm göz kalemlerini deniyorum diye bir videom var. Video sonuna onu eklerim. Oradan direkt numaralarını öğrenebilirsiniz. Bir tane de beyaz göz kalemim varmış Like It'tan gene. 1 santim azalmış direkt. 10,5 santimmiş. 9,5 santim olmuş. Şimdi ten makyajına geçelim. Ten makyajında da allık, yani renklendirme aşamasında iki tane kullanacağım ürün var. Şöyle biri allık, Flormar'ın allığı ve bunu son kez kullanıp atacağım. Çünkü içinde ürün varsa da kurumuş, aplikatörüne gelmiyor. Biri de şu. Bunu da sanıyorum ki bu ay sonunda bitirmiş olurum. Çünkü artık bayağı bükülebiliyor. Bunu allık olarak kullanacağım ve etkisini çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu normalde gloss ama ben bunu her videoda size diyordum ki ben bunu plaj çantama atıyorum ve allık, ruj, far olarak kullanıyorum. Şimdi göstereceğim. Resmen ıslak, parıl parıl bir cilt. Yani hiç makyaj yapmadığım zaman bile ben bunu allık olarak plajda kullanıyorum. Çok iyi duruyor benden söylemesi. Şimdi şu pembeyi kullanacağım. Bu da tamamen highlighter gibi duran, yine ıslak yapıda bir allık bence.
İki tarafta çok çok iyi oldu. Şurasını ben asla çıkaramadım. Tekrar deneyeceğim. Çıkarabilirsem çıkarırım ama benimki belki de çok sıkıdır. Hani kaldırabiliyorum ama tam içinden çıkaramıyorum. Bunu bir tırnağım gidecek. Buna bir bakacağım. Yok, öbür türlü bununla vedalaşacağız yani. Zaten ürün kalmadı. Gloss'u da katlayabiliriz artık gibi. Bakayım. Yes, yani görüyorsunuz. İki tur katlamama izin verdi ve daha şurası da boş. Bir sonraki turda buna da elveda diyeceğimiz belli zaten. Artık dudak ürünlerine geçelim. Onlar kaldı galiba. Highlighter var. Highlighter'ı elimde göstereceğim. Hiç gerçi gösterebilirim. Şöyle bir boyutu var. Önceki fotoğrafları hep yan tarafa geliyor olacak zaten. Bunun ışıltısı vesaire gayet güzel ama bu koleksiyon ürünüydü. Hep var olan bir allık olduğunu sanmıyorum. Ay, highlighter olduğunu sanmıyorum. Hiç gerek yok aslında ama gene de güzel bir ışıltı katıyor. Ne kaldı şimdi? Highlighter kalemi vardı. Arkadan çok ittire ittire içine dışına çıkarmamanızı tavsiye ederim. Çünkü artık benimki yalama oldu yani çok ittirip çıkarıp içinden size göstermeye çalıştığım için. Şu an gene de yapacağım ben son kez şöyle. Şu kadar bir ürün var. Aça aça kullanmaya devam edin bunu. Çünkü bu açacakla açılacak uygun bir ürün. İçinde böyle gömülüyor, yoksa açsanız da ürüne ulaşamıyorsunuz. Alttan sürekli ittirdiğiniz için yalama oluyor. Evet, artık dudak ürünlerine geldik. Şu Beaulis'in ruju. Beaulis'in asansörlü dudak kalemiydi. Biliyorsunuz Urban isimli rengi. İçinde şu kadar ürün var. Önceden şuradaymış. Hatta ben biraz yan bıraktığım için daha da yukarı çıkmış ürün. Aslında şurada falan artık içi. İki tane de boyunu ölçtüğümüz dudak kalemi vardı. Biri Like'ın karamel rengi, bir de Beaulis'in Rose isimli dudak kalemi. Beaulis Rose isimli dudak kalemi 9,7 santim olmuş. 1 santim azalmış. Şimdi bununla bir çerçeve yapacağım ben. Like karameli de hemen söyleyeyim. O da 1,1 milim, yani 1 santim ve 1 milim azalmış. 7,6 santimde şu anki boyutu. Bu Rose isimli dudak kalemi.
Şöyle bir çerçeve yaptım. Aşırı iyi olmasa da fena da olmadı. İçine Beauty Girl'ün şu rujunu ekleyeceğim. Güzel bir ikili oldular. Üzerine de tabii ki Flormar Gloss'u geçeceğim ve makyajımız da ürünlerimiz de bitmiş olacak. Bu da Devil Lip Glaze'lerinden 13 numarasıydı. Gayet güzel bir pembe bu da. Hızlıca ürünlerin de ilerlemesini görerek birlikte makyaj yaptık. Bu sefer bir farklılık olsun istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha daha çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.